Zeynoş, arkadaşına hoşça kal yapmak istemiyor musun?
Kızlar için haklısın.
E tamam gene.
Teliflerim girmesin, girme.
Yusuf Arda, hayır, asansörle gidin. Asansörle gidin yavrum, asansörle gidin. Mirali yürüyemez, hayır. Yusuf.
Ben cadıyım.
Nesi?
Cadıyım.
Cadısın. Cadılar ama karışmaz çocuklara ya. Bak sen benim oğluma karışıyorsun, karışma. Cadı. Hayır, oğluma karışma. Karışma ya, oğluma karışma. Hayır. Evet, bak Zeynoş anneciğim, onu sakın gösterme. Bak buralarda Hello Neighbor var, geziyor, tamam mı? Gelir alır senden ha. Dikkat et, bak onu sakla. O gelmeden hemen yemelisin. Aa, aman Allah'ım. Hello Neighbor. Aa, imdat. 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 Hello Neighbor. Hello Neighbor. Hello Neighbor var. Aa, aldı. Ozmosunu aldı Zeynoş'un. Ozmosunu aldı Zeynoş'un. Zeynoş yakala, al. Al ondan. Al ondan. Köpek peşinde falan değil. Sen neredeydin? Dur, araba geliyor. Ha? Neredeydin sen?
İşte dedim. İşte de oyun oynuyordum.
Oyun oynuyordun. Ben seni çağırdım, sen gelmedin. Şimdi de arkamdan geliyor. Allah'ım ya Rabbim, hadi gel.
Sar sar sar.
Ne oldu anneciğim? Niye ağlıyorsun? Nesquik'in mi bitti?
Evet, bir tane doldurabilir misin? Ne olur?
Biraz daha mı doldurayım? Tamam tatlım. İçinden Nesquik'lerini seçmiş, yemiş. Sadece sütünü bırakmış. Ne yapıyorsun sen Yusuf Arda Zeynoş'a? Anneciğim? Ne yapıyor Zeynoş abi sana? İğne mi? Hayır. Hayır, o iğne değil bir kere. Kürdan. Yusuf Arda'dan öyle yapma anneciğim. Bak kardeşin üzülüyor. Hem hastasın hem kardeşini üzüyorsun. Bebeğim yapma öyle. Evet, Yusuf Arda, Zeynep Ada hazır mısınız? Popit oyununu kazanan Danone Kids kar tanesi dondurmasına sahip olacak. Hadi başla. <laughs> Zeynep Ada başladı bile. Evet, tek elle, tek elle. Hayır, hile yapmayın. Tek elle. Tek elle, bakalım kim önce kazanacak. Evet, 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 evet. Aa, Zeynep Ada kazandı.
Hayır, hayır, onu ver, ben sana söyleyeceğim.
Aa, alkış. Zeynep Ada alkış. Al Zeynep Ada dondurmanı.
Hayır, hayır, hayır.
Al Zeynep Ada dondurma. Alkış. Zeynoş, ne yiyorsun sen?
Kiraz.
Erik o, erik.
Erik.
Nereden topladınız?
Buradan.
Evet, bakın Zeynoş erik ağacından erik toplamış arkadaşlar abisiyle birlikte. Güzel mi tadı?
Ama ben buraya çıkamıyorum.
Evet, abin topladı.
Evet.
Zeynoş, sen ne yiyorsun?
Ne? Domatesli tavuk ve ayran.
Domates ve ayran.
Evet.
Domatesi ayrana mı batırıp yiyorsun?
Evet.
Ay çok farklı ya.
Anne ben de maç oynuyorum.
Evet, <laughs> böyle bir şey olamaz ya. Sen ne yapıyorsun ya?
Süt içiyorum.
Yusuf Arda da süt içiyor burada.
Ama bu domatese mi batırıyor?
Domatesi ayrana batırıyor.
<laughs>
Vallahi helal olsun sana. Helal olsun tatlım sana. Hadi afiyet olsun.